Mescid-i Saadet'e, Allah Resulü'nün mescidine Hazreti Ömer erken gelmiş. Vaktinden evvel. Mutad olan saatinde değil. Hazreti Ebu Bekir de gelivermiş. Ya Ömer kardeşim, erken gelmişim bugün Mescid-i Saadet'e. Ya Ebu Bekir, evde yiyecek bir şey yok da acaba bir zuhurat olur mu diye erken çıktım. Konyalılar duyuyor musunuz? لَوْ كَانَ بَعْدِي نَبِيٌّ لَكَانَ عُمَرُ بْنُ الْخَطَّابِ. Benden sonra peygamber gelseydi Ömer peygamber olurdu diyor İslam peygamberi. İnna Allah subhanahu ve teala cealel hakka ala lisani Ömer yeduru ma'ahu haythu dar. Allah hak sözünü, hakkı Ömer'in dilinde koydu. Ömer nereye giderse hak onunladır diyor. Ya kim? Allah Resulü. Ya Ömer, inne şeyatînel insi vel cinni kad ferru mink. İnsanların ve cinlerin şeytanları seni görünce cadde değiştirir, yol değiştirir, yön değiştirir, senden kaçarlar. Senin geçtiğin sokaktan şeytanlar geçemez ya Ömer diyor. Bu zat Ebu Bekir'in Sıddık kardeşine öyle diyor. Kardeşim Ebu Bekir, evde bir şey yiyecek yok da acaba bir zuhurat olur mu diye Mescid-i Saadet'e biraz erken çıktım diyor. Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir de ilaveten diyor ki, ya Ömer, vallahi benim de öyle. Peygamber-i Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri onların hafif sesle konuştuğunu duyunca hucurat öyle yakındı ya Mescid-i Saadet'e, dışarıya çıkıyor, selam veriyor, hal hatır soruyor. Durumu anlayınca gelin bakayım beraber Halid İbni Zeyd, Ebu Eyyub Ensari'ye gidelim beraber. Ona bir selam edelim, bir ziyarette bulunalım. Halid İbni Zeyd, Ebu Eyyub Ensari, maddi durumu müsait, nimeti bol, hurma bahçesi olan bir insan. Peygamber Efendimizin mihmandarı, Mekke'den Medine'ye hicretinde devesi onun kapısının önünde çöktü, evvela mescidin yerinde, sonra onun kapısının önünde Bismillahirrahmanirrahim, buraya misafiriz buyurdular. Peygamber Efendimizin ev sahibi ilk geliş, geldiği gün. Kapıyı çaldılar. Evden hatunu Ebu Eyyub Hurma bahçesinde ya Resulallah dedi. Hurma bahçesi Medine'nin hemen yakın kenarında. Peygamber Efendimiz yürümeyi severdi. Evet, her zaman ata deveye binmeyi istemez. Medine-i Münevvere'nin uzak mahallatında bir yetimi, bir dul kadını ziyaret eder, bir hastanın iadesinde bulunur idi. Rabbim bizi sevgisinden, yolundan, nurundan, sünnetinden mahrum etme diye dua ediyoruz. Yürüyerek gittiler. Bahçenin duvarının kenarına gelince Ebu Eyyub Ensari Hazretleri'ne selam verdiler. Koşarak geldi. Buyurun ya Resulallah. Buyurun ya Resulallah. Başımın tacı, gönlümün miracı, vücudumda ruhum, her şeyim Resulü Zişanım. Ben Rabbimden öyle istediydim, Cenab-ı Hak da lütfetti. Buyurun ya Resulallah, buyurun kardeşler dedi. Bir hurmanın gölgesine bir şeyler serdi, oturttu. Ya Resulallah, benim ahdim vardı. Eğer Nebi Zişan'ın bahçemi teşrif ederse bir kuzu keseceğim demiştim. Müsaade eder misiniz size bir kuzu kesip büryan edeceğim? Peki ya Ebu Eyyub. Peki ya Ebu Eyyub. Peygamber Efendimiz sohbet ederlerken kuzuyu kesti, ateşi yaktı, sofrayı serdi. Sofrada ekmek var, kuru hurma var, temur, yaş hurma var, rutap ve kızartılmış et var. O arada Peygamber-i Zişan Efendimiz biraz ekmeğin üzerine biraz et koydu. Şunu kızım Fatıma'ya gönderiverin. Herhalde son yediği altı gün, altı gün evveldi. Herhalde son yediği hatırladığım altı gün evveldi. Altı günden sonra suyla hurma. Ya sofraya oturuş, son yemek yediği ben hatırladığıma göre altı gün evveldi. Hayret mi ettin? Yok canım, Müslüman hayret etme, baksana dahasını söyleyeyim. Hazreti Ayşe validemiz Şifa-i Şerif'te Kadı İyaz naklediyor. Hazreti Ayşe validemiz bazen bir ay doğar batardı, bir ay daha doğar batardı, üçüncü ayı görürdük. Hücur, hücurat-ı Nebevi'de ocak tütmezdi diyor. İllel esveden, su ile hurma bulunurdu. Üçüncü ayı görürdük diyor. Hucurat-ı Peygamberi'de su ile hurmadan başka bir şey bulunmaz, ocak yakılmazdı diyor.
Sen de halinden şikayetçi misin Müslüman? Hı? Ya. Kainat şerefine yaratılan varlığın göz bebeği, Allah'ın yegane sevgilisi, beşeriyetin halaskarı, ümmetin peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerinin evi böyle. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem onu gönderdikten sonra Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ebu Eyyub Ensari'ye döndü, buyurdular ki, efendiler, ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ ayetinde kıyamet gününde nimetlerden sorulacaksınız buyuruyor Peygamber Efendimiz. Cenab-ı Halik-i Zülcelal. Allah'ın Resulü böyle buyurdular. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Yani en en küçüğünden, nimetin küçüğü olmaz ama bize göre en küçüğünden en büyüğüne. Muhterem Müslümanlar, bir dişiniz sızlasın, cinnet getiren var. Sizi temin ederim. Doktorlara sorunuz. Bir diş sızısından cinnet getiren var, cinnet. Bir tek diş diyorsunuz değil mi? En küçük bir nimetmiş ya. Hayır. Böbreğinize, böbreğinize hardal tanesi kadar, mercimek kadar bir taş tıkansın, bir sancı yapmaya başlasın. Ne huzurunuz, ne rahatınız, ne keyfiniz. Dahasını söyleyeyim mi? Ne gururunuz, ne kibiriniz kalır kıvranmaktan ve bağırmaktan, çağırmaktan, ağlamaktan. Ya, ya. Böbrekteki nohut kadar değil, mercimek kadar bir taşın size yapacağı kötülük bu kadar ağırdır. Cenab-ı Hak bizleri imtihan etmesin inşallah. Ya Akşehirli Hacı Ahmet Efendi Hoca. Ya çoğunuz biliyorsunuz. Akşehirli Hacı, Hacı Ahmet Efendi Hoca merhum bu kürsüden bir gün öyle diyor. Bu kürsüden bir gün öyle diyordu. Evet, kırklı seneler, kırk beş, kırk altı, kırk yedi o senelerde öyle diyordu bu kürsüden. Efendiler, Firavun'un dört yüz senede, takriben dört yüz sene yaşamış, Firavun'un, Hazreti Musa'nın Firavun'un dört yüz senede başına ağrı girmemiş, dışına, dişine sızı girmemiş, mutfağında tuz kabı kırılmamış derdi. Mevla böyle imtihan ediyor, müsamaha ediyor. Ya e Firavunlara böyle olunca <laughs> bunlar Firavun'un kanadından tüy olamazlar. Tamam mı? Mevla müsamaha ediyor, onları imtihan ediyor, onların idaresinde bizi de imtihan ediyor muhterem Müslümanlar. Hadi bakayım göreyim sizi, hep beraber bu imtihanı kazanalım inşallah. Teala.